YouTube kanalına hoş geldiniz. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bu videomuzda Türkiye'den ürün bulma serisi başlatmıştık biliyorsunuz. Diğer videolarımızı izlediyseniz eğer bu seriye devam edip detaylı ürün analizi videomuzda olduğu gibi bazı ürünleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Biraz daha farklı bir bakış açısı kazanmaya çalışacağız. Hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar, bütün videolarımızda söylediğimiz gibi Amazon paneline girdiğimiz zaman sol üst tarafta on bin yirmi iki yazabilirsiniz. Bir tane Amazon'un Amerika'da kabul ettiği posta kodunu yazmanızı istiyorum. Şimdi Türkiye'de olan herhangi bir ürünü bulmaya çalışalım. Storefront ürün araştırma mantığıyla tekrar ilerleyelim. Şu an aklımdan geçen herhangi bir ürünü bulmaya çalışıyorum. Korkmaz yazalım. Türk bir markası olduğu için herhangi bir Türk ürününü başkalarının mağazasından sizlerle beraber bulalım. Arkadaşlar, sizlerin bilgisayarında eğer ki Helium on programı kuruluysa şurada gördüğünüz gibi satıcı sayılarının geldiği ufak kutucuklar göreceksiniz. Sizlerle beraber bu kutucukların gelmesini bekleyelim. Bir videomuzda daha böyle bir ürüne bakmıştık. Tekrar bakalım. Bakın bu kutucuklarda kaç tane satıcı olduğunu görebiliyoruz. Hemen sizlerle beraber diğer satıcılara bakalım. Hangi ürünleri satıyorlar? Ne tarz ürünler var? Herhangi bir ürün seçerek bir analiz yapmak istiyorum. Türkiye'deki karşılığına da bakmak istiyorum. Evet, sizlerle beraber buna bakalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Satıcı sayısına tıklayarak onların mağazasına giriş yapıyorduk. Bunu daha önceki videolarımızı izlediyseniz eğer çok iyi biliyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber bu işlemlere başlayalım. Evet, açılmasını bekliyorum. Şuradan dilerseniz dokuz new dokuz from yazan yere basarak da satıcıların olduğu yeri açabilirsiniz. Evet, bekleyelim. Evet, açtık. Gördüğünüz gibi burada satıcı isimleri var. En üstteki kişi buybox alan arkadaşımız. Hemen yeni sekmede aç diyorum. Videoyu da çok uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar, buradaki kişilere tek tek tıklayalım sizlerle beraber. Bakalım neler satıyorlarmış. Sizlerle beraber incelemesini yapalım. Bir saniye, tıklayamadım ben de. Evet, devam ediyorum. Diğer kişinin mağazasına bakalım. Zaten buradaki listemizde de çok fazla satıcı olmadığı için buradan aklımıza ve mantığımıza yatan bir ürün bulabileceğimize inanıyorum. Beraberce inceleyelim. Lütfen sıkılmadan videoyu sonuna kadar izlemeye gayret edelim. Sizlere de daha önceki videolarımızda tavsiye ettiğim gibi Storefront ürün araştırma mantığında burada yeni kişilerin ya da satıcıların mağazalarını açmanızı istiyorum. Ben de sabırla gördüğünüz gibi yeni sekmede açarak buradaki satıcıların neler sattığına sizlerle beraber bakacağım. Ve aklıma mantığıma uygun bir ürün olursa detaylı bir şekilde analizini yapacağım arkadaşlar. Bu analiz şekli önemli. Sizler de lütfen bu şekilde yapın.
Evet, sırayla başlayalım. Gördüğünüz gibi burada bir ad soyad ve adresi var. Ee, farklı bir ülke, Türk bir satıcı değil. Bizler Türkiye'den ürün göndereceğimiz için Türk satıcıların olduğu listeleri daha çok gayretle bakmamız daha mantıklı olacaktır. Ama burada da bir tane ürün ilgimi çekti şu an, bakın. Gördüğünüz gibi biz buradaki ürünleri şimdi sizle beraber incelemeye çalışıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi arbitraj iş modelinde üç satıcıdan daha fazla satıcı olmasını tavsiye ediyoruz. Hemen diğer satıcıya geçelim. Bakın burada Türk, Türk bir arkadaşımız. Herhalde İngiltere'de de bir şirket kurmuş. Şu an ürünlerini göremiyoruz. Zaten feedback'i de çok düşük. Tek bir ürün satıyor. Evet, burada başka bir arkadaşımızı gördüm. Sizlerle beraber neler sattığına bakıyorum. Bakalım burada bizim için mantıklı bir ürün var mı? Bakın şurada gördüğünüz arkadaşlar satıcı sayıları az önce de söylediğim gibi çıkmaya başladı. Bakalım. Evet. Burada başka bir Türk arkadaşımızı gördük. Bu listede de ne hikmetse hep tek ürüne girmişler. Bakalım buradaki kişinin listesine bakıyorum. Aynı zamanda olumsuz örnekleri görmek de bizler için faydalı oluyor aslında. Bakın burada daha önceki videolarımızda işlediğimiz Paşabahçe ürünlerinden sattığını görüyorum. Bakalım neleri satıyormuş. Paşabahçe'nin üstüne tıkladım. Diğer bir arkadaşımıza bakalım. Bu arkadaşımız da tek ürün satıyor. O yüzden products'larını göremiyorum. Buradaki arkadaşımıza bakalım. Evet, bunda products kısmı çıktı. Sizlerle beraber videomuza devam ediyorum. Harika, çok güzel. Burada birçok farklı ürünün olduğunu görüyorum. Şu an sizlerle beraber aynı anda ben de çoğu videomda söylüyorum, lütfen sıkılmayalım. Daha önce bir çalışma yapmadan bir hoşuma giden bir storefront gördüm. Bu arkadaşımız da Türk, bir şirket kurmuş. Bakalım. Bunların da sattığı ürünleri görebiliriz. Ama şunu kapatıyorum arkadaşlar. Son olarak bu arkadaşımıza da bakıyorum. Çünkü şuradaki arkadaşımızın ürünleri ilgimi çekti. Sizlerde de aynı şekilde olabilir. Burada da Ikea'nın bazı ürünlerini sattığını görüyorum. Bir kere basalım. Mantıklı bir Ikea ürünü görürsem detaylı analiz kısmına geçmek istiyorum. Singer satıyor. Ikea'ya tıkladım. Az önceki arkadaşımız kimdi? Evet, burası. Diğerlerini kapatıyorum. Kafamız karışsın istemiyorum çünkü. Evet, şöyle kapatarak işlemlerimize lütfen devam edelim. Buradan hatırlıyorsanız storefrontlara buradan giriş yapmıştım. Evet, burada satılan ürünlere bakalım. Turkish Coffee, Set, Cup and vesaire açıklaması var. Şöyle birazcık aşağıya doğru indiğim zaman Hacı Bekir lokumlarını sattığını görüyorum. <clears throat> Bunları bulabilirsiniz arkadaşlar.
Bu ürünleri bulmak çok zor değil. Bakın burada Paşabahçe'nin beş satıcısı olan gördüğünüz gibi bir tane ürün vardı. Bir ürününü satıyor. Farklı farklı ürünler satıyor. Bakalım. Hatta bu ürün özelinde şöyle markalarını da görmek istiyorum arkadaşın. Bakalım Karaca satıyor. Arifoğlu satıyor. Bunlar hep Türk markaları biliyorsunuz. Eyüp Sabri Tuncer satıyor. Bakalım Eyüp Sabri Tuncer'e tıklayalım. Bakalım neyini satıyor. Hemen buradan ürünün üstünde size daha önce de söylediğim gibi Helium on birazdan çalışacak ama onu beklemeyelim. Eyüp Sabri Tuncer'in bir tane kolonyasını satıyor arkadaşlar. otuz dört dolara satıyor. iki reytingi var. Yani şu an bu ürün iki satıcısı var. Bizler için uygun değil. Hem canlı canlı videoda uygunluk ya da uygunsuzlukla alakalı bir test yapmış olduk. Evet, sizlerle beraber araştırmaya ve incelemeye devam ediyorum. Karaca'yı gördüm burada. Bu da ilgimi çekti. Bakalım Karaca'nın hangi ürünlerini satıyor ya da ne tarz bir ürün satıyor. Burada ürünle alakalı arkadaşlar herhangi bir ürün nasıl alınır ya da ürünü tedarik ederken ne kadar fiyatla tedarik ediyor. Onunla ilgili bir inceleme yapmayacağım bu video özelinde. Bu ürünün analizini yapacağım sizlerle beraber. Şimdi gelin ürünün analizine başlayalım. Karaca'nın böyle bir ürününü satıyor arkadaşımız. Bu arkadaşımız bu ürünü bulduysa tabii ki bizler de bulabiliriz. Bu şekilde düşünüyorduk hatırlıyorsanız. Arkadaşlar Helium on'e tekrar bir giriş yapayım. Ve aylık kaç adet sattığına ilk etapta bakalım. Bazı arkadaşlarım çok ürünün çok fazla satmasını ya da satış adedinin çok yüksek olmasını istiyor. Arkadaşlar Amazon'a, Amazon size şöyle bir şey demiyor. Bana tek bir ürün gönderin, bu üründen şu kadar adet gönderin, bu kadar göndermezseniz kabul etmem. Bu tarz bir şey söylemiyor Amazon. İstediğiniz kadar çeşit, istediğiniz kadar adet gönderebilirsiniz. Şimdi bu ürüne bakalım. Helium on'de basit bir problem oluştu. Hemen düzeltiyorum. Ve videomuza devam etmek istiyorum. Helium on'i burada çalıştırıyorum arkadaşlar şimdi. Çalıştırdıktan sonra karşımıza çıkan pencerede bazı incelemeler yapacağım. Sizlerle beraber bu incelemeleri yapmak istiyorum. Bakalım ürün ne kadar satıyor? Belki de çok az satıyordur. Ama çok önemli değil. Videomuzun konusu detaylı ürün analizi olacak. Helium on'in gelmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğimiz gibi ürün üç adet satıyor ve on dört satıcı var. Yani aslında burada manasız bir durum oluştu. Bu üründen çıkıyorum. Tamam, az satabilir ama on dört tane satıcının olduğu bir listeye de üç adet satan üründe girmek gerçekten manasız oluyor. Hatta ve hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bu sayfa üzerinde Helium on'i çalıştıralım.
Bakın bu sayfa özelinde çalıştırayım. Hiç tek tek bakmakla uğraşmayayım. Burada bir X-ray yapalım. Bakın yedi ürünün en çok satanını görelim sizlerle beraber. Zaten bu sayfada çok satan bir ürün yokmuş. Aslında videomuz bu dakikadan sonra çok kıymetli ve lezzetli bir hal almaya başladı. Bakın farklı stratejilerle farklı işlemler yapıyorum. Mantıksız geldi, yedi adet satıyor. Bakalım mantıksız geldi deyip kafamızdan atmayalım. yedi adet satıyor, altı satıcı var arkadaşlar. Üründe gördüğünüz gibi. E, bu ürüne de bakmak istemiyorum. Daha fazla satan bir ürün bulmak istiyorum açıkçası. O yüzden bu <clears throat> Karaca markasından açıkçası çıktım. Bakalım Hacı Bekir lokumları var burada. Onlara bakalım. Daha önce baktığımı şu an ben hatırlayamıyorum. Hangi ürünleri var? Neleri satıyor? Ya da ne tarz bir ürünlere girmiş arkadaşımız? İnceleyelim çünkü bu ürünlere biz de girebiliriz biliyorsunuz. Hemen ne yapıyorum? Bir sürü Hacı Bekir'le alakalı karşımıza ürün çıktı. Tek tek bakmıyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Ne yapıyorum? Helium eni marka özelinde ve sayfa özelinde çalıştırarak işimi kolaylaştırıp zaman kazanmak istiyorum. Birazcık satan bir ürün bulalım. Evet arkadaşlar, otuz bir tane satıyor. Buradaki satış rakamlarına lütfen takılmayalım. Minimum üç satıcı olmasını istiyorduk. Şu lokuma bakalım. on sekiz tane satıyor. Çok önemli değil. Sadece detaylı analizi yapmayı göstereceğim burada. Daha önceki videolarımda detaylı analizle ilgili sizlere bilgilendirme yapmıştım. Birazcık daha derinlemesine ineceğiz ve neler yapacağımızı sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada Keepa'dan faydalanacağız. Öncelikle dataya basıp şimdi Keepa'dan bize atmış, tekrardan Keepa'ya girmek istiyorum. Lütfen sabırla bekleyelim. Çünkü Keepa tarafı bizler için çok önemli. Buradan Keepa'ya giriş yaptıktan sonra arka planda Keepa'nın tekrar çalışmasını bekliyorum. Arkadaşlar buradaki sekmeleri kapatalım lütfen. Neye bakıyorduk? Buybox fiyatı. Sabit bir buybox fiyatımız var. Aşağıya doğru indiğimiz zaman şu an Keepa tam olarak istediğimiz gibi çalışmadı. Sayfayı bir kere yenilemek istiyorum. Ve Keepa istediğimiz grafikleri karşımıza çıkartsın. Onun için çok az daha sabretmenizi rica ediyorum. Burada Keepa ile alakalı işlemleri şimdi göstereceğim. Arkadaşlar burada baktığımız zaman bakın buybox fiyatımız sabit. Sabit bir buybox fiyatı var. Bu bizler için önemli. Yani çok dağınık bir buybox fiyatımız yok. Data kısmından ne yapıyorduk? Product Details kısmından ürünün gram cinsinden ne kadara denk geldiğini ve paketlenmiş ölçülerini de görebiliyorduk. Bunları lütfen unutmayalım. Şu iki yerden bahsediyorum. Bakın paket ölçüleri ve gram cinsinden ne kadar grama denk geldiğini görüyorsunuz.
Buybox istatistiklerine baktığımız zaman harika bir örnek. Tek kişi buybox alıyor. Bakın, bir buybox istatistiğine bakmak aslında çehremizi nasıl değiştirdi. Şimdi basit ama Amazon satıcıları ya da arbitraj içinde Keepa'yı kullanmayan arkadaşlarımız neler yapıyor, ne gibi yanlışlar yapıyor onu göstermek istiyorum. Geliyorlar arkadaşlar buraya. Şöyle bir işlem yapıyorlar. Evet, sizlerle beraber buna bakmak istiyorum. X-ray'e basıp bizler de ilk etapta bunu bu şekilde anlatıp daha sonra Keepa ile durumu düzenliyoruz. on sekiz tane satıyor. Şu kadar satıcı var, üç satıcı var. Bana bu kadar satış yapar diye düşünüyor. Ama Keepa tarafına geldiğimiz zaman işin ne kadar farklı olduğunu beraberce görüyoruz. Az önce şuradan özür diliyorum bastık. Buybox istatistiklerine baktığımız zaman tek bir satıcının bütün buybox'ı aldığını görüyoruz. Arkadaşlar, herhangi bir Türk satıcıdan bir ürün bulduğunuzu varsayalım. Ya da şuradan Nescafe yazalım. Daha önceki ürünleri, daha önceki videolarımızda belki de hatırlamıyorum tam ama Nescafe markasının ikisi bir arada ürününü sanki göstermiştim. Burada bazı arkadaşlarım yanlış anlıyor. Lütfen burayı yanlış anlamayalım. Ben de bir şekilde doğru yazayım bunu. Bir türlü doğrusunu yazamadım. Arkadaşlar bunların hiçbirisi ama arkadaşlar gerçekten hiçbirisi ürün tavsiyesi değildir. Bazı arkadaşlarım benim burada açtığım ürünleri kendileri gönderip ya da göndermemeyle alakalı karar tamamen onlarla ilgilidir. Tabii ki problem yok, gönderebilirsiniz. Ama ben buradaki bu videolarda herhangi bir ürün tavsiyesi niteliğinde sizlere video çekmiyorum. Sadece ana mantığı anlatmak ve göstermek istiyorum. O yüzden bu şekilde işlemler yapıyorum. Sayfamızın açılmasını bekleyelim. Nescafe iki in bir. Israrla basıyorum şu an, açılmadı. Herhangi bir problem mi var ona bakalım. Bir daha iki in bir yazalım ve aratalım. İnternetimizle ilgili bir ağırlık problemi oluşabilir. Ondan dolayı lütfen biraz bekleyelim. Bakıyorum şimdi açmadı ısrarla. Nescafe listesi de olabilir. Çok önemli değil. Herhangi bir Nescafe listesini açmak istiyorum. Şuradan şimdi az önce açmamıştım. Tekrar basalım ve açmaya çalışalım. Herhangi bir çalışma yapmadan videoları çektiğim için o yüzden bazı durumlarda duraksamalar oluşabiliyor. Lütfen kusura bakmayın. Tamam, çok önemli değil. Buradan herhangi bir Nescafe ürününü açıyorum arkadaşlar. Bakın, Buybox istatistik kısmını iyi anlamanızı istiyorum. Burası bizler için önemli bir taraf. Nasıl önemli bir taraf? Onu göstereceğim.
Şimdi ürünümüz açıldıktan sonra Helium onun arka planda belli bir analizde bize yardımcı olduğunu görüyorsunuz. Fiyatına ya da ürünü nereden tedarik edeceğimizle alakalı kısımlarla şu an ilgilenmiyorum. Bakın burada satıcı amazon nokta com, güzel bir ürün bulduk. Bu da çok güzel. Arkadaşlar Keepa'ya tekrar giriş yapacağım şimdi. Bakın Amazon'un olduğu listelerdeki mentaliteyi de görmenizi istiyorum. Bu video özelinde kıymetli bilgiler şu an denk geldi. Bunlar da çok güzel oldu. Şimdi Keepa tekrar yüklensin ve neler yapacağımızı sizlere göstereyim. Arkadaşlar Keepa'nın grafikleri yükseldiği zaman normalde grafiklerimiz arasında gördüğünüz gibi burada Amazon sekmesi olmazdı. Amazon'un olmadığı listeler oluyordu. Bakın buradaki bütün kutucukları kaldırdığınız zaman sadece turuncu olan Amazon sekmesinin kalmasını bekliyoruz. Bakın Amazon'un buradan sağa doğru gittiğim zaman boş olan kısımlarda Amazon stok yetiştiremedi ya da stok girmedi ama bakın bu turuncu olan kısımlarda Amazon burada ürünü satıyor. Yani Amazon'un uzun süreli sattığı ürünlere girmenizi tavsiye etmiyorum. Bakalım bu ürün özelinde buybox dağılımı nasılmış? Gelin konuyla alakalı sizlere bazı gösterimler yapayım. Product Details kısmını biliyordunuz. Buybox istatistiklerine girdiğimiz zaman harika. Bakın gördüğünüz gibi yüzde yüz Amazon Buybox almış arkadaşlar. Ama burada on dört tane satıcı var. Diğer arkadaşlarımız ne yapıyor? Keepa kullanmayı bilmiyor. Gördüğünüz gibi bilmediği için de ürünleri depolara göndermiş ama hiç ve hiç satış yapamıyorlar. Arkadaşlar buybox dağılımının nasıl olduğunu buradaki videoda sizlere güzel bir şekilde anlatmaya çalıştım. Nasıl bir buybox dağılımı istiyoruz ya da nasıl bir buybox olursa bizler için mantıklı derseniz herhangi bir buybox olan ürün bakalım. Mesela az önce Korkmazlara bakmıştık. Tekrar bakalım. Korkmaz'ın bu ürününde buybox istatistiklerine temin bakmış mıydık? Buradan storefront aramıştık. Çok güzel. Aynı ürüne tekrar gelerek arkadaşlar bir buybox istatistiğine bakalım. Ve burada ne anlatmaya çalıştık? Neyin bizim için doğru olduğunu görmeye çalışalım arkadaşlar. Bakın data kısmına basıyorum. Helium on'a tekrar giriş yapmam gerekecek. Özür dilerim, Keepa'ya tekrar giriş yapmam gerekiyor. Tekrar giriş yapıp istediğimiz grafiğin karşımıza çıkmasını sağlayalım. Arkadaşlar karşımıza grafik geldiği zaman istediğimiz bir grafik mi değil mi? Şimdi onu sizlerle beraber görmüş olacağız. Bakın dataya basıyorum, çok zor değil. Buybox istatistiklerine basıyorum ve veriyi Amazon'dan çekmesini istiyorum. Bakın burada da yüzde doksan dört bu arkadaşımız alıyor. yüzde altı buradaki başka bir arkadaşımız alıyor. Yani bu demek oluyor ki buradaki de dağılım aslında çok da adaletli değil. Yani istediğimiz hala bu değil. Bunların çıkması aslında çok güzel oldu. Bakın burada dokuz tane de farklı satıcı var.
Ne yapalım? Paşabahçe daha önceki ürünlerimizde incelemiştik. Herhangi bir Paşabahçe ürününü açalım. Arkadaşlar burada eşit bir buybox dağılımı var mı? Sizlerle beraber bakmak istiyorum. Mesela şuradaki bir ürününe bakalım. Burada Keepa arka planda istediğimiz buybox dağılımını sağlıyor mu? Sizlerle beraber ona bakalım. Zaten üç satıcı var. Bakalım üç satıcı arasında nasıl bir işlem var? Ya da şöyle yapalım. Bu ürün bizler için çok mantıklı değil. Neden? Çünkü üç satıcı var. Çok satıcı olan listeli bir ürün bakalım. Bu da genelde kozmetik ürünlerinde oluyor. Gelin sizlerle beraber e, nasıl yapalım? Hangi ürünü arayayım diye düşünüyorum sizlerle beraber şu an. Sadece gösterme açısından bakıyorum. Mesela Clear yazalım. Arkadaşlar karşımıza çıkan çok satıcılı bir liste arıyorum şu an. Buybox dağılımının nasıl olması gerektiğini sizlere güzelce göstermek istiyorum. Biraz bekledikten sonra çok satıcılı listelerin hangisi olduğunu sizlerle beraber göreceğiz. Ve burada buybox dağılımını tekrar tekrar söylüyorum. İstediğimiz gibi olan bir liste açmak istiyorum. Bakalım bir tanesine tıklayalım. Bu da Clear ya da farklı bir markaymış. Ben aslında bunu aratmamıştım. Olsun. Burada bir görelim. İstediğimiz bir dağılım varsa videomuzu da sonlandırmak istiyorum. Fazla da uzatıp sizlerin canını sıkmak istemiyorum açıkçası. Açılsın. Tek satıcı varmış. Şansımıza videomuz şu an uzuyor. Gelin arkadaşlar şurada istediğimiz gibi bir ürün çıkartalım. Geri geldi. Bakalım burada e, muhtemelen çıkacaktır. Onun için ısrarla ilerlemek istiyorum. Bakalım yeni çıkan ürünlerimizde istediğimiz buybox dağılımının olduğu bir ürün var mı? Evet arkadaşlar çıktı. Bakın burada birazcık ratingi fazla. Ya da burası bu ürün de olur. Bu da olur. Çok fazla yorum almış. Anladığım kadarıyla ya da tahminimce birçok satıcı var. İnşallah istediğimiz buybox dağılımının olduğu bir üründür. Bu da bizlere öğrenme açısından ve pekiştirme açısından faydalı olacaktır. Lütfen dikkat edelim. Ürün açıldıktan sonra ne yapıyorduk? Keepa'nın data kısmına geliyorduk. Keepa'nın arka planda açılmasını bekliyoruz. Açıldıktan sonra Keepa programı istediğimiz verileri verecek mi, vermeyecek mi? Onunla alakalı çalışalım şimdi. Evet, Keepa açılıyor. Açıldıktan sonra data kısmına basıp buybox istatistiklerine giriş yapacağız.
Bakalım. Bakın arkadaşlar, burada da yüzde yüz Amazon oldu. Bunda da yüzde yüz Amazon'un olduğu bir listeye denk geldik. Zaten bu da aslında videolara herhangi bir şekilde çalışmadan girdiğimin de kanıtı. Sizlerle beraber şu an ısrarla bir tane işimize yarayacak buybox istatistiklerinin dağılımının eşit olduğu ürün bulmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bununla alakalı işlemler yapıyorum. Yani şu an buybox istatistiğinin eşit dağılabileceği, şöyle bir bakış açısıyla baktığım zaman bir ürün arıyorum. Bakalım. Şöyle yapalım. Hatta ilerleyelim. Eşit dağılan bir ürün bulduktan sonra konumuzu aslında tamamlayacağız. Ama eşit dağılmayan ürünleri görmemiz de videoda bizim açımızdan faydalı. Neden? Biz bir ürünü gönderirken yanlış hesap yapmak istemiyoruz arkadaşlar. Bakalım bu üründe istediğimiz bir dağılım var mı? Açılsın. Arkadaşlar Keepa'nın burada buybox dağılımının nasıl olduğuna bakalım. Umut ediyorum ki bu, şöyle bir bakıyorum, inceliyorum. Çok da ciddi satan bir ürünmüş. Burada eşit bir dağılım olduğunu düşünüyorum açıkçası. Eşit olmasa da istediğimiz gibi bir dağılım diyelim ki yanlış bir bilgilendirme olmasın. Arkadaşlar buybox kısmına tıklıyorum. Video boyunca çok fazla buybox söyledim. Bunun sebebi konumuz aslında buybox istatistikleri. Evet arkadaşlar, baktık. Aa, burada da manasız bir durum var. Bakın yüzde yüz Amazon alıyor. Aslında Amazon'un olduğu listelerde nasıl bir şeyle karşılaştığımızı da görmüş oluyoruz. Bu da güzel. Aslında bu da iyi oldu. Şuradan farklı farklı markalarda farklı farklı ürünlerin hangilerinin nasıl satıldığına bakalım. Bu ürüne tıklayalım. Mutlaka bulacağız. Sabırla arıyorum. Olumsuzu defalarca gördük şu an. Aslında videomuz olumsuzu öğrenme açısından çok pekiştirici bir video oluştu. Aslında bu da videomuzun lezzeti açısından iyi bir şey. Arkadaşlar bıkmadan, usanmadan dağılımın eşit ya da böyle istediğimiz gibi olduğu bir ürünü çıkartmak için ısrarla ve sabırla deniyorum. Bekleyelim lütfen. Sizler de ekranları başında lütfen sabırla izleyin. Buybox kısmına bastım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Amazon'un olduğu listeler sürekli. Ve burada yine olumsuz bir örnek var. Şöyle yapalım. Bu Türk ürünlerinde birazcık daha mantıklı olabilir. Kuru kahveci Mehmet Efendi yazalım. Şu an aklıma geldi. Defalarca, belki dört ya da beş kere, şu an hatırlamıyorum. Ee, Amazon'un listesinde, Amazon'un sattığı ürünlerde Amazon'un buybox dominasyonu konusunda ne kadar gaddar olduğunu görüyorsunuz. Listede on arkadaşımız, on beş arkadaşımız var ve Amazon Buybox'ı bu arkadaşlarımıza vermiyor. Videomuz bu açıdan aslında çok kıymetli bir video oldu. Arkadaşlar bakın on sekiz satıcı var. Şu ürüne tıklayalım. Umut ediyorum ki bu üründe istediğimiz bir oryantasyonu göreceğiz. Bekleyelim.
Ve istediğimizi görürsek videomuzu da tamamlayalım istiyorum. Arkadaşlar buradaki Keepa'nın buybox istatistikliği, istatistik olan kısmı çok önemli. Neden? Çünkü ürünü göndermeden daha ürünle alakalı kafamızda bir ne kadar satacağımızla ilgili belli bir oran çıkıyor. Oran çıkmasa da biz ürünü satabileceğiz mi anlayabiliyoruz. Hemen data kısmına basıyorum ve az önce bastığım sekmeleri defalarca bastığım buybox sekmesine tekrar basıyorum ve bekleyelim. Evet arkadaşlar, bakın belli bir dağılım var. Sağ tarafa doğru ilerlediğiniz zaman bakın en sona şu iki arkadaşımız dokuz gün önce ve on iki gün önce, diğeri kırk sekiz dakika önce, iki gün önce ve şimdi yirmi üç saat önce bir buybox dağılımı var. Demek ki anlıyoruz ki kuru kahveci Mehmet Efendi listelerinde Amazon Buybox'ı satıcılara güzel bir şekilde dağıtıyor. Oran farklılık gösterebilir arkadaşlar. Çok takılmayın ama bu şekilde bir dağılım istiyoruz. Hadi gelin bir tane daha listeye tıklayıp buradaki dağılımın ne, ne şekilde olduğunu görelim ve arasındaki farkları çok güzel anlayalım. Şimdi ilerlemeden önce arkadaşlar ne öğrendik? Buybox dağılımında Keepa'nın ve bize verdiği verilerin ne kadar önemli olduğunu gördük. Amazon'un olduğu listelerde, Amazon'un buybox dominasyonunda ne kadar ileri seviyede ve gaddar olduğunu gördük. O listelere girmenin ne kadar manasız olduğunu canlı canlı test ettik. Defalarca düzgün bir ürün bulmak için video boyunca sabırla ve gayretle sizlerle beraber ben de baktım. Gelin arkadaşlar bu ürünümüze bakalım. Ürünün açılmasını beklerken ben de sizlere bu açıklamayı yapmayı doğru buldum. Bakın arkadaşlar burada da bir dağılım var. Yani az önceki listeler gibi değil, buradaki listeler gibi daha eşit yüzde onluk dilimlerde, sekizlik dilimlerde dağılan buybox dağılımının olduğu listelere girmek bizler için daha hayırlı ve daha mantıklı olacaktır. Keepa'nın buybox ile alakalı istatistiksel veri verdiği kısım bu yöndeydi. Lütfen buna dikkat edelim. Bu konuyla alakalı araştırmalarımızı derinleştirelim. Ürün göndermeden önce buradan faydalanarak ürün gönderirsek ürünümüz Amazon depolarına girdikten sonra niye satmıyor ya da ürünüm satar mı gibi kaygıları aklımızdan atalım lütfen. Tüm arkadaşlarıma bereketli bir Amazon ticareti diliyorum. Herkesin işlerinde başarılar dilerim. Arkadaşlar bu zamana kadar biraz ara verdik. Bu konuda da lütfen kusura bakmayın, yoğunluğumuzdan dolayı ara verdik. Çok fazla video paylaşamadık. Sık sık video paylaşmaya devam edeceğiz. Kanala abone olursanız mutlu oluruz. Bildirimleri de açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. İşlerinizde tekrar ve tekrar başarılar diliyorum arkadaşlar.